Hepinize merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz çevre ölçme. Çevre uzunluğu, bir şeklin çevre uzunluğu tüm kenar uzunluklarının toplamıdır. Yandaki düzlemsel şekil çevre uzunluğunu bulmak için tüm kenar uzunluklarını toplarız. Öncelikle bu şeklimize bakalım hemen kaç tane kenardan oluşuyor sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, bu şeklin çevresini bulabilmek için herhangi bir köşesinden başlarız ve bütün kenar uzunluklarını toplayarak yine başladığımız köşeye geri döneriz. Ve bu şeklin çevresinde de 10 tane kenar uzunluğunu topladık. Şeklimizin çevresi 20 santimetredir. Çocuklar aklınızda bulunsun. Şeklimizin içerisine çizilen herhangi bir köşegen ya da bir çizgi çevreye dahil edilmez çocuklar. Çünkü o çizilen köşegen ya da çizgi şeklimizin içini kapsamaktadır. Çevresi ile ise şeklimizin dış kenarının uzunluklarının toplamıdır. Çevre uzunluğu kısaca Ç harfiyle de gösterilir. Aşağıdaki şekillerin çevre uzunluklarını hesaplayalım. Görmüş olduğunuz gibi çocuklar bunlar birer düzlemsel şekil. Bu şeklimiz 1, 2, 3 ve 4 kenardan oluşuyor. 4 kenar uzunluğunu topladığımızda 6, 4 daha 10, 5 daha 15, 3 daha bu şeklimizin çevresinin 18 santimetre olduğunu görüyoruz. İkinci şeklimiz yine kaç kenardan oluşuyor? Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane kenardan oluşuyor. 5 kenar uzunluğunu topladığımızda 4, 8, 12, 13, 14 ve 15 santimetreden oluştuğunu görüyoruz. Üçüncü şeklimiz ise bir üçgen çocuklar ve üçgenin de üç kenar uzunluğu var. Üçgenin çevresini bulmak için de demek ki ne yapıyoruz? Bu üç kenarının uzunluğunu topluyoruz. 3, 6, 7 ve 8 santimetre olduğunu görüyoruz. Evet çocuklar, noktalı kağıt üzerinde verilen şekillerde iki noktanın arası bir birim olarak kabul edilir. İşte şu görmüş olduğunuz iki nokta arası bir birimdir. Bu şeklimiz bir kare ve karemizin çevresinin kaç birimden oluştuğunu hesaplamak için dikkatinizi çekiyorum. Burada kenar uzunluğu verilmemiş, kenar uzunluğu yok. Sadece karemizin çevresinin noktalı kağıt üzerinde kaç birimden oluştuğunu bulmamız isteniyor çevresinin. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şeklimizin çevresi kaç birimmiş çocuklar? 20 birim. Yine dikdörtgen şeklinde bir şeklimiz var. Ve iki nokta arası bir birim. Çevresi acaba kaç birim? İki nokta arası bir birimse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26 birimden oluştuğunu görüyoruz.
Yine bir düzlemsel şeklimiz var çocuklar. Hemen şurası iki nokta arası bir birimse şeklimizin çevresi kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26. Yine başladığım noktaya geri dönüyorum çocuklar. Bu şeklimin çevresi de yine 26 birimmiş. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Şekiller birbirinden farklı olsalar bile çevre uzunlukları çocuklar birbirine eşit olabilir. Evet, yine kareli kağıt üzerinde de çocuklar verilen şekillerde iki karenin arası bir birim olarak kabul edilir. Şu görmüş olduğunuz çocuklar bir birim. Şöyle devam ediyorum. 2 birim, 3 birim, 4 birim, 5 birim, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ve 28 birimden oluşuyor çevresi. Evet, bu şeklimizin çevresi de 28 birimden oluşuyormuş. Hemen şimdi ikinci şeklimize bakalım. Evet, ikinci şeklimizde de yine her bir kareyi bir birim olarak kabul ettiğimizde ve bu şeklin çevresindeki kareleri saydığımız zaman çevrenin 20 birimden oluştuğunu görüyoruz. Hemen üçüncü şeklimize bakalım çocuklar. Yine bir kare çocuklar bir birim olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla şeklimizin çevresini dolaştığımız zaman şeklimizin çevresinin 30 birimden oluştuğunu görüyoruz. Evet, karenin çevresini hesaplama. Hepinizin bildiği gibi çocuklar kare dört kenarı birbirine eş olan bir geometrik şekildir. Dört kenar uzunluğu birbirine eş olduğu için karenin çevresini hesaplarken bu dört kenar uzunluğunu toplarız. ABCD karesinin çevre uzunluğunu bulmak için iki tane yolumuz var çocuklar. Birinci yolumuz bütün kenar uzunluklarını toplarız. Çevre eşittir. Bir kenarın uzunluğu 3 cm olduğu için diğer kenarları da 3 santimetredir. 4 tane 3'ün toplamı 12 cm olarak karenin çevresini buluyoruz. İkinci bir yolumuz ise bir kenar uzunluğunu 4 ile çarparız. Şurada görmüş olduğunuz toplama işleminin kısa yolu çarpmadır. Kaç tane 3'ümüz var çocuklar? 4 tane. O zaman 4 ile 3'ü çarptığım zaman yine çevreyi 12 cm olarak buluyorum. Gördüğünüz gibi karenin 4 kenarı var ve bir kenar uzunluğunu 4 ile çarptığım zaman çevresinin uzunluğunu hesaplayabiliyoruz.
Evet, aşağıdaki karelerin çevre uzunluklarını bulalım demiş. Gördüğünüz gibi DEFG karesinin DG kenarı 16 cm ise diğer kenarları da 16 santimetredir. Ve 16'yı ben 4 ile çarptığım zaman bu karenin çevresini 64 cm olarak buluyorum. ABCD karesinin yine bir kenarı 7 cm ise çevresini bulmak için 7'yi 4 ile çarparız. Karemizin çevresi 28 santimetredir. PRST karesinin bir kenarı 2 cm ise diğer kenarları da 2 santimetredir. 2'yi 4 ile çarptığım zaman bu karemizin çevresini de yine 8 santimetre olarak buluruz. Evet çocuklar, çevresi verilen bir karenin bir kenar uzunluğunu bulalım. Yani ben karenin çevre uzunluğunu biliyorum. Bir kenarını nasıl bulacağım? ABCD karesinin çevresi 64 santimetreymiş. Çevre uzunluğu verilen karenin bir kenarının uzunluğunu bulmak için çocuklar çevre uzunluğunu 4'e böleriz. Çünkü benim birbirine eş olan 4 tane kenar uzunluğum var. Çevresi 64 cm ise 64'ü 4'e böldüğümüzde bir kenar uzunluğunu 16 cm olarak buluruz. Evet, aşağıdaki karelerin bir kenar uzunluklarını bulalım. Karemizin çevresi çocuklar 80 santimetreymiş. Bir kenarını bulmak için ne yaparız? 80'i 4'e böleriz ve bir kenarını 20 santimetre olarak buluruz. Diğer kenarları da yine 20 santimetredir. Çevresi 32 santimetre olan karenin bir kenarını bulmak için 32'yi 4'e böleriz ve bir kenarını 8 santimetre olarak buluruz. Diğer kenarları da yine 8 santimetredir. Evet, karemizin çevresi 40 santimetreymiş. Karemiz biliyoruz ki 4 eş kenardan oluşuyor. O halde ben 40'ı 4'e bölerek bir kenar uzunluğunu 10 santimetre olarak buluyorum. Evet çocuklar, dikdörtgenin çevresini hesaplama. Dikdörtgenin de bildiğiniz gibi 4 kenar uzunluğu var. Ancak bu kenar uzunluklarının ikisi uzun, ikisi kısa. Yani dört kenarı birbirine eşit değil. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Dikdörtgenin çevresi çocuklar 4 kenar uzunluğunun toplamına eşittir. Yanda gördüğünüz ABCD dikdörtgeninin çevre uzunluğunu bulmak için ne yaparız? İlk olarak bütün kenar uzunluklarını toplarız. Yani AB kenarı 5 cm, BC kenarı 3 cm, DC kenarı 5 cm ve AD kenarı 3 cm. Kenar uzunluklarını topladığımız zaman çevresini 16 cm olarak buluruz. Evet, bu en kolay yoldur. Bir dikdörtgenin çevresini hesaplamak için o dikdörtgeni oluşturan bütün kenar uzunluklarını toplarız.
İkinci ve daha kısa olan bir yol ise gördüğünüz gibi iki tane uzun kenar, iki tane de kısa kenar var. Ben bir uzun kenarla bir kısa kenarı toplarım. 5, 3 daha 8. Sonra da bunu 2 ile çarparım. Çünkü bir tane daha var 5 ve 3 gördüğünüz gibi. 5, 3 daha 8. 2 ile çarptığımız zaman yine dikdörtgenin çevresini 16 santimetre olarak buluyoruz. Yani hemen bir uzun kenarla bir kısa kenarı topluyoruz ve 2 ile çarpıyoruz. Çünkü bir uzun ve bir kısa kenar daha var dikdörtgenin çevresinde. Evet, aşağıdaki dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını bulalım. Görmüş olduğunuz gibi çocuklar bize bir uzun bir de kısa kenar uzunluğu verilmiş. Bu uzun kenar 12 santimetre ise bu da 12 santimetre. Kısa kenar 8 santimetre ise karşısındaki kısa kenar da yine 8 santimetredir. Peki dikdörtgenin çevresini bulmak için ne yapacağım? Bir uzun kenarla bir kısa kenarı toplayıp 2 ile çarpacağım çocuklar. Evet, 2 çarpı parantez açıyorum. 12 artı 8. Parantezin anlamını biliyoruz. Önce parantezin içindeki işlemi yapıyoruz. Evet, yine 2 çarpı 12 8 daha çocuklar kaç yaptı? 20. 20 ile de 2'yi çarptığım zaman kaç buluyorum çocuklar? 40 santimetre. Demek ki çevre uzunluğu kaç santimetreymiş bu dikdörtgenimin? 40 santimetre. Hemen ikinci çevre uzunluğuna bakalım dikdörtgenimizin. Yine yazıyoruz çocuklar. Bir uzun kenar ve bir kısa kenar. Uzun kenarım 20, kısa kenarım da 4 santimetre. Çevresinin uzunluğunu bulmak için hemen ne yapıyorum? 2 çarpı 20 artı 4. Uzun kenarla kısa kenarı toplayıp 2 ile çarpıyorum. 2 çarpı 24 daha 24. 24'ü 2 ile çarptığım zaman da kaç buluyorum çocuklar? 48 santimetre. Demek ki bu şeklimizin çevresi de kaç santimetreymiş dikdörtgenimizin? 48. Hemen üçüncü dikdörtgenime geçiyorum çocuklar. Yine çevresini bulmak için 2 çarpı parantez içinde 15 artı 13. 2 çarpı 15 13 daha kaç yapıyor çocuklar? 28 ve 28'i de 2 ile çarptığım zaman 56 santimetre olarak buluyorum. Bu dikdörtgenimin çevresi de 56 santimetreymiş. Evet. Şimdi çevresi ve bir kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin verilmeyen kenar uzunluğunu bulalım. Yani bize dikdörtgenimizin çevresi verilmiş 62 santimetre ve kısa kenar uzunlukları verilmiş 6 santimetre. Uzun kenar uzunluğunu bulun diyor ABCD dikdörtgeninin.
Evet, çevresi 62 santimetre, kısa kenar uzunluğu 6 santimetre olan dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğunu bulmak için ne yaparız? Öncelikle kısa kenarlardan biri 6 santimetre ise çocuklar diğer kısa kenarda 6 santimetredir. Yani iki tane 6 santimetrelik uzunluğumuz var. Kısa kenarları toplarım öncelikle. 6 ile 6'yı topladım, 12 santimetre. Daha sonra toplamış olduğum bu kısa kenar uzunluklarının toplamını çevrenin toplamının çevre uzunluğundan çıkarırım. Çevrem 62 santimetreydi. Kısa kenarların uzunluğunu çıkarınca geriye 50 santimetre kaldı. Bu 50 santimetrelik uzunluk çocuklar iki tane uzun kenarının uzunluğudur. Yani çevrem 62 santimetre, 6 6 daha 12 çıkardım. Geriye 50 santimetre kaldı. 50 santimetre bu iki tane uzun kenarın uzunluğu. Dolayısıyla 50'yi kaça böleceğim? Bir uzun kenarı bulabilmek için 2'ye. 50'yi de 2'ye bölüyorum. Bir kenarını 25 santimetre olarak buluyoruz çocuklar. Hemen aşağıdaki dikdörtgenlerin verilmeyen kenar uzunluklarını bulalım. Çevresi 46 santimetre ve uzun kenarlarda çocuklar kaç santimetreymiş? 15. Hemen ne yapıyoruz? İki tane bana verilen uzun kenarı topluyorum çocuklar. 15 artı 15 eşittir kaç santimetre? 30 santimetre iki uzun kenarın toplamı. Çevre uzunluğundan bu iki uzun kenarın toplamını çıkarıyorum. 46'dan 30 çıkınca kaç kalıyor çocuklar? 16 santimetre. 16 santimetre bu iki kısa kenarın uzunluğu olduğuna göre 16'yı da 2'ye bölüyorum. 8 santimetre. Demek ki bir kısa kenarın uzunluğu 8 santimetreymiş. Hemen diğer dikdörtgenime geçiyorum. Çevresi 60 santimetre ve kısa kenarlarda 10 santimetre olduğuna göre uzun kenarların uzunluğunu bulalım diyor. Hemen ne yapıyoruz çocuklar? İki tane kısa kenarı topluyorum. 10, 10 daha 20 santimetre. Çevreden bu 20 santimetreyi yani kısa kenarların uzunluğunu çevreden çıkarıyorum. 40 santimetre. 40 santimetre iki uzun kenarın uzunluğu olduğu için bir tanesini bulabilmek için 40'ı da 2'ye bölüyorum. 20 santimetre olarak bir uzun kenarın uzunluğunu buluyoruz. Evet, faydalı olmasını diliyorum ve hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.